Merhabalar sevgili kovalar, efendim yılın son ayı Aralık ayını konuşacağız. Hepinize hayırlı, uğurlu, güzel ama çok güzel aylar diliyorum. Güzel kapatın inşallah efendim yılınızı. Sevgili kovalar, çok pozitif bakış açısı hakim bu ay. Yani her şeyi böyle bir olumlama durumundasınız. Hayır olsun iyidir, bunda da bir hayır vardır gibi. Şaban Beyciğim, değerli eşi, efendim güzel arkadaşlarım, kova insanları, şimdi şöyle bir şey, çok fazla yorulmak, çok fazla koşturmak. Bakın 2026'dan size bir şey söyleyeceğim. Değişiklik var. Artık yaptığı işi, mesleği, oturduğu yeri, efendim nasıl diyeyim size, yıllardır yaptığı şeylerin artık değişimine uğruyor bu kovalar. Değiştiriyorlar. Değişiklik var size. İstemiyorsunuz. Yaptığınız şeyleri, söylediğiniz konuşmaları dahi artık bundan sonra yapmamaya karar vermiş olabilirsiniz. Güzel dostlarım, değerli dostlarım, lütfen kendinize dikkat edin. Bazı değişiklikler yapılırken hepimiz insanız ve de korkarız. Acaba ben bu değişikliği yapıyorum ama doğru mu yapıyorum, iyi mi yapıyorum, doğru mudur? Ya olursa ya olmazsa korkuya yer yok. Efendim Merkür Akrep Burcu'nda ayın ilk 10 günü. Sizi biraz bu Merkür stresli yapabilir. Merkür stresli yaptığında yanlış yazılar yazarız, yanlış konuşmalar yaparız, karşımızdaki insanları kırarız. Efendim hakim karşısına çıksak kaybederiz. Yani bazı şeylerde bir de yanlış imzalar atarız. Buna çok dikkat edin. Bu size iyi gelmeyecek. Burada yine 12'sinde önemli bir fırsat var. Nasıl biliyor musunuz? Al gülüm ver gülüm. Siz anlatıyorsunuz, karşı tarafta son derece kabul durumunda. Yani konuşmalarınızı kabul ettiriyorsunuz. Yani şimdi hem bir stres yaratıyor ama bu arada da dikkatli olursanız konuşmalarınız yerine ulaşıyor. Değerli dostlarım. Şimdi ayın ilk yarısı önemli güzel haberler alabilirsiniz. Yani esasında ikinci yarıdan çok daha güzel ayın ilk yarısı.
Şimdi ikinci yarısı ne biliyor musunuz? Belki bir şeyler icat etme, yeni bir yol çizme. Bu da 2026'ya hazırlık gibi diyelim. Böyle bir durum söz konusu. Efendim Venüs, Güneş, Mars gezegeni hepsi Yay burcunda. Çok güzel imkanlar sağlıyor size ve sizi yönlendiriyor. Sadece Merkür stresli olmayan, bozmuyor işinizi gücünüzü. Sakın böyle düşünmeyin. Şey düşünün, güzel düşünün. Zaten güzel düşünüyorsunuz. Yani gökyüzü size o ilhamı veriyor. Şayet dediğim gibi bir stres veya bir efendim kaygı, bir şeylerden duyuyorsanız şayet Uranüs'ün Boğa burcunda seyrinden dolayı olabilir. Şimdi ikizlerdeyken size güzel şeyler, güzel imkanlar, güzel günler vaat ettiyse de tekrar retro yaptı, Boğa burcuna yerleşti. Burada Boğa burcuna yerleşince de biraz böyle bir hafiften genel anlamda bazı böyle olumsuz etkiler yollamış olabilir, yollayabilir. Buna da pek fazla şey yapmayın çünkü süreç geçici. Hani bir şeye diyorsak ki şanssız, bu artık ölene kadar şanssız değil. Yani bu astrolojide süreler geçici. Hani nasıl diyorum ki dikkat edin, yükseleninizi yanlış bulabilirsiniz. İlla ki efendim şeyde olun, bu hastanede doğmuşsanız, aynı saatte yazıldıysanız yükseleninizi gerçekten takip edin. Doğrusu odur zaten. Ama şimdi annelerimiz neler söylüyor bize? İşte ezan okunuyordu, sabah ezanı okunuyordu, öğleden işte ikindi ezanı okunuyordu. İşte efendim yani çok yanlış saatler oluyor. Çünkü ay 2,5 saatte bir yön değiştirdiği için de efendim ne oluyor? Şey oluyor. Yanlış oluyor. Siz de ne yapıyorsunuz? Tutmuyor benim şeyim. Hiçbir yükselenimde bakıyorum, ediyorum ama tutmuyor. Hiçbir astrolog benim hiçbir şeyimi bilemedi bugüne kadar diyenleriniz var. Efendim 24'üne kadar duygusal olarak son derece rahat edeceksiniz. Son derece rahatsınız. Venüs Yay burcunda. Yay burcu da tabii ki şimdi ateş ve hava son derece uyumlu oluyorlar. Yani hava ateşi alevlendiriyor. Böyle güzel, birbirlerine her zaman ihtiyacı olan iki efendim burç size o kadar güzel günler, o kadar güzel şeyler vaat ediyor ki duygusal anlamda. Yani evliler son derece mutlu, efendim bekarlara her an her şey Olabilir. Yalnız böyle şimdi erkekseniz şayet böyle bir şey gibi, böyle bir boksör gibi bir efendim böyle çok fazla güçlü erkek şeysi çizmeyin, figürü çizmeyin. Kadınsanız da daha böyle aynı. Yani ben erkek gibi kadınım. Yok, siz kadın gibi kadın olun, bir şey olmaz. Çünkü duygusal hayatınız çok güzel. Bunların dışında davrandığınız zaman işler ters gidebilir. Ben de karışmıyorum o işlere. Efendim gelelim günlere. Günler şöyle, <clears throat> şöyle başlıyoruz. Çarşamba 3, Perşembe 4. Şimdi birinden üçüne kadar niye söylemedim? Çok güzel bir ödül alma ihtimali var. Çok güzel bir ödül, çok güzel bir takdirname, bir ne bileyim bir karne, bir her neyse hikayeniz ya da çevrenizden güzel taltif sözler, komplimanlar duyabilirsiniz. Çarşamba 3, Perşembe 4, bunlar güzel değil. Şimdi bakın birinden üçüne kadar süper. Ama 3-4 onlar biraz ters günler. Belki dostlarla, arkadaşlarla tartışmalarda hani dedik ya Merkür biraz aksi davranacak diye. Şimdi orada Merkür aksi davrandığı zaman tartışmalar kaçınılmaz değerli dostlarım. Gerçekten kaçınılmaz. Bakın şimdi şöyle 5'inde Cuma, cumartesi 5'inde bunun videosunu yapıyorum zaten. Dolunay var. Dolunay İkizler Burcu'nda. Bu İkizler Burcu da sizin gibi bir hava grubu. Onun için size çok iyi gelecek bu Dolunay. Venüs ve Mars gezegeni de Yay'da. Yani sanki böyle sıkıldığınız, artık istemediğiniz bir iş, bir konu, o artık aydınlanıyor ve de size yepyeni yollar açılıyor. Yani bir şeyden kurtuluyorsunuz. Mars da bunu hızlandırıyor. İstemiyordum bu işi. Venüs daha güzel mal, aşk, para, estetik, bir sürü şey vaat eden bir gezegen olduğu için ne yapıyor? Mars da hızlandırıyor. Bu işi bırakıyorum, daha güzeline geçiyorum. Bu kişiyi bırakıyorum, daha iyisini buldum. Böyle bir durum söz konusu olabilir hayatınızda. Efendim bir kadın figürü var. Bu kadın figürü hayatınızda önemli bir rol oynayabilir güzel dostlarım. Kadın figürü derken yani bu sadece sevgili değil. Anne, teyze, kız kardeş, arkadaş, dost, ahbap, üstlerinizden bir kimse ama bir kadın. Bir kadın sizin yolunuza güzel bir etki yaratacak. Bu ay bunu hissedeceksiniz.
Şimdi gizli saklı şeyler, bu akrepte gezegenler varken gizli saklı bütün konular su yüzüne çıkar. Bakın dünya çapında da su yüzüne çıkar. Kim ne kadar olumlu olumsuz neler yapmışsa hepsi ortaya çıkar. Ortaya çıkar ve cezalılar cezasını alır. Yani hatalılar illaki cezasını alır. Bu ay öyle bir ay. Yani aslında dünya genelinde önemli bir ay Aralık ayı. Cumartesi 13, pazartesi 15, 13, 14, 15. Düşmanlar istediği kadar güçlü olsunlar, onlara karşı büyük bir başarı söz konusu. Onları yeniyorsunuz bir kere. Varsa rakibiniz, siz yenmiş durumdasınız. Şimdiden kutlayın derim ben size. Bu videoyu ne zaman dinliyorsanız kutlayın. Çünkü düşüncelerinizle, akıllı kovalar, düşüncelerle düşmanlarını alt edebilirler. Düşüncelerle bir şeyleri kazanabilirler. Yani tasarlar, düşünür ve yapar. Her zaman söylerim, bu Nobel ödülünü alan en çok şeyler istatistiklere göre kovalar olduğu söyleniyor. Efendim Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. 12'si Cuma. Bu da çok güzel düşüncelere efendim neden oluyor. Çok güzel parlatıyor zihninizi. Zihin parlak. Önemli kararlar almanız lazım hayatınızla ilgili bakın. Çok önemli. Çünkü hava durumu bu kadar güzelken çok güzel şeyler yapmak zorunda kalabilirsiniz. Neden? Çünkü başlayacağınız herhangi bir şey o şansla devam eder. Şimdi olumsuz bir günde işte efendim Merkür Retrosu'nda ben işte ev almıştım. Vallahi yani sonu çok iyi olmuyor. Yani o evde oturulmuyor, o evde acayip şeyler yaşanıyor falan filan. Efendim işte falanca şey retro yapıyordu, ben öyle yaptım. Tamam o günler çok aksi günler dediler ama ben o gün işte efendim şöyle çok önemli bir eylem yaptım. Devam etmiyor. Bu denendi. Gökyüzündeki konuların şey yapması, yani bütün dünyadaki astrologlar birleşiyorlar ve de diyorlar ki bu şeyleri yapmayın. Şanslı günlerinizde başlayın. Yani o işin şansı o de öyle devam etsin. Bunu defalarca söyledim. Bir daha da söylemeyeyim bence. Şimdi yeni ay var ayın 20'sinde Yay burcunda Önemli konulara ışık tutuyorsunuz ve bunları varsa bir hata, bir kusur, Perşembe 18, Cuma 19, Cumartesi 20 istediğiniz şekle sokabiliyorsunuz. İstediğiniz şekle sokuyorsunuz ve de düzeltiyorsunuz değerli dostlarım. Aklınızla, dediğim gibi fikriniz, zihin parlak çünkü çok parlak. Artık bazı kaygılar, endişeler de son buluyor. Son derece pozitif bir şekilde. Şimdi ne var biliyor musunuz? Diyelim ki çok gizli bir konu su yüzüne çıktı. Çok değişik şeyler duydunuz. Yani asla düşmanlık düşünmeyin. Bu düşmanlık var ya, bu düşmanlık insanın başına dert. Siz düşünmeyin. O hani deriz ya, yaptığını yaşamadan ölmez. Aynen öyle. Çektirdiğini çekmeden ölmüyor hiç kimse. Gerçekten de çekiyorlar. Ne kadar zorlu bir süreç geçirdiyseniz geçirdiniz ama düşmanlık düşünmeyin. Düşmanlarınıza dahi. Nasıl olacak bu? Ne yapalım? Şimdi efendim çok gerçekçi düşüneceksiniz. Venüs 12. evinize yerleşiyor. 25'inde Perşembe. Güneş de Oğlak'ta. Pazartesi Mars gezegeni, o da Oğlak'ta. Şimdi belki çok bilinen bir işe, çok bilinen bir konuma geliyorsunuz. Çok önemli bir konuma geliyorsunuz. Hani diyorum ya, düşmanlık yapmayın bakın. Kazançlı siz çıkacaksınız. 12. ev lebalep dolu ama size iyi gelecek. Sakın bunu unutmayın. Ama düşmanlar da o kadar güçlü olacaklar. Şimdi Salı 23, Perşembe 25, 23, 24, 25 de dahil olmak üzere hayalleriniz gündeme gelecek. Şöyle bir iş hayal ediyordum, şöyle bir ev hayal, şöyle bir insan hayal ediyordum falan. Ama bir şaşkınlık geçirme ihtimali yüksek. Çevrenize, dost bildiğiniz, bu saate kadar size hiçbir türlü ihanet etmeyen kişilere danışabilirsiniz. Çünkü Cuma 26'sı, Cumartesi 27'si beklemediğiniz kadar önemli bir maddi gelir, kazanç var. Yani güzel bitiyor bu ay. Pazar 28, pazartesi 29 önemli adımlar atacaksınız değerli dostlarım.
Şimdi 30-31 dikkatli olmanızı tavsiye ediyor kader. Neye dikkatli olun biliyor musunuz? Şeye dikkatli olun. İş tekliflerine. Dikkatli olun illegal konulara. Hiçbir şeye evet demeyin çok fazla düşünmeden. Bakın ayın son 2 günü biraz böyle sizi şaşırtacak konularla gelebilirler önünüze. Efendim Allah'a emanet olun. İnşallah önümüzdeki yıl bu yıldan da daha güzel olur. Hoşça kalın değerli dostlarım.